Tesik seve ve henar mize vay vay. Bejna ya şengebiya sing zozana bebraciya ama gunde me berjere orda çoye. Dile men daye berkere yo men dile yo be oy oy. Şabaş diyarıya mevani juan Sinan بعرديشو من ياري وعامي فاوى فايلو خوش ميرو من دوسي.
Bölgemizde yine önemli bir ailemizin, önder olan bir ailemiz, kanat önderi olan bir ailemizin kızının düğündeyiz. Bizim bütün çabalarımız, bütün gayretlerimiz, biz bu bölgede gerçekte bir huzur, huzura kavuşturma, bu bölgede yaşayan insanlarımızı, gençlerimizi bu bölgede, bu illerde tutma çabamızın bütün gayretimiz bu yöndedir. Onun için düğünler de bizim için önemlidir. Biz diyoruz ki düğünler kesinlikle hediyesiz olsun, takisiz olsun, anosuz olsun. Çünkü herkesin öyle bütün gençler, bütün aileler düğünleri yapabilsinler. Herkesin gücü yetebilsin. Onun için biz diyoruz bu düğünlerde bu para anosudur, bu hediye anosudur. Lütfen bundan sonra bölgemizde olmasın. Onun için bugün sağ olasın. Burhan Ölmez'i kutluyorum, ailesini kutluyorum. Böyle bir karar almışlar. Kendi düğünlerde ne takı var, ne para var, ne anons var. E, milletimizin örf adetlerine göre e, çok güzel bir organizasyonla, çok güzel bir ev sahipliğiyle güzel bir düğündeyiz.
Bugün benim büyük kızım Eylem'in düğünüdür. Ee, şükürler olsun Türkiye'nin bütün illerinden, çok illerinde katılım oldu. Kanaat önderleri katıldı, büyüklerimiz katıldı. İş insanları Van'dan çok katılım var. Bu barış gününde herkesin bizim yanımızda olması çok mutlu olduk. Ve e, ne mutlu ki bugüne denk getirdi. İnşallah da çok güzel de oldu. Bu e, örgütün silah bırakması ve Türkiye'ye barış gelmesi, kardeşlik bayrağı astık. Allah'a şükürler olsun. Biz her zaman istediğimiz de buydu. Buna da devam edeceğiz.
Kızımız Eylem kızım evleniyor, düğünüdür. Çok mutlu gündeyiz. Ee, kızımlarımız da Doğan Aslan, Aslan ailesi. Ee, güzel bir gündür. Misafirlerimiz hepsi gelip katılım sağlıyor. İnsanlar geliyor. Irak'tan misafirlerimiz var. Türkiye'nin her yerinde, İstanbul'dan var, Muğla'dan var. Yani çok mutlu bir gündeyiz. Ailece güzel bir gün içerisindeyiz. Bütün bekarlara inşallah en kötü günleri böyle bundan daha güzelleri olacak. Ve kızımla tabii damadım için de bundan sonraki hayatlarına başarılar dileriz. Umarım hep Allah'ın izniyle mutlu olurlar, başarılı olurlar. Bizim takı olayı benim düğünümde e, takı yok. Yani aile içerisinde bazı takılarımız oluyor. Ya, damat tarafından ne getiriyorsa odur. Biz kimseyi zorlamıyoruz. Öyle bir şartımız da yoktur. E, biz de daha çok önem verdiğimiz e, insan kişilerin mutlu olmasını. Para bizim için sonraki plandır Allah'ın izniyle.
Yani insanların dünyada üç tane özel günü var. Bir dünya geldiği gün, bir düğün günüdür, bir de ölüm. Tabii ölüm bir kara gündür. O ayrı, onu bunun dışında tutuyoruz. Ölümü kime tercih ediyoruz. Bizim ulusal kültürümüz, kültürümüz yok. Aşiretsel, bölgesel kültürlerimiz var. Bu urf adet geleneklerde biz bu düğünlerde hem taziyelerde hepimiz bir araya geliyor, geliyoruz. Babalarımızda, dedemizden kalma bir örf adet geleneğimizdir. Hem dayanışma hem tanışma toplantısı oluyor. Hem de gençlerimize de bu mutlu günde yanında yer alıyoruz.